Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 Kasım 2020. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işçiler adına ve asgari ücretler adına bir gelişme yaşandı. Onu videolaştırmak istedik arkadaşlar sizlere. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir iş gelişmeyi kamu işleri adına, belediye ve TYP çalışanlar adına ve emekliler adına, EYT'liler adına kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde esti gürledi arkadaşlar. Biliyorsunuz efsane konuşmaları vardı kendisinin. Asgari ücretler vergi dışı bırakılsın açıklaması yaptı ve işçiler adına da bir önemli açıklama daha yaptı. Emeklilerin ciddi bir mağduriyet yaşadığını işaret eden Cumhuriyet Halk Partili Niğde Milletvekili Fethi Gürer en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması gerektiğini de açıkladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde detaylara geçelim arkadaşlar. Geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşların büyük bir kısmının açlık sınırının da altında olan asgari ücretle çalıştığını açıklayan CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, 2021 yılı ve sonrasındaki asgari ücretin vergi dışı bırakılması gerektiğini açıkladı. Mutlaka 2021 asgari ücret vergi dışı bırakılmalıdır. Ülkemizde çalışma yaşamı sürekli işveren lehine yaptığınız düzenlemelerle giderek sorunlu hale dönüşmektedir. Bundan vazgeçin. İktidar olarak işçilerin haklarını korumaya sorumluluğun da sizlerin olduğunu unutmayın diye konuşan Gürer, en düşük emekli maaşının da asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini açıkladı. 3600 ek gösterge, vatandaşın büyük ekonomik zorluklar içinde olduğuna dikkat çeken Gürer, emeklilerin çok ciddi mağduriyetler yaşadığını, daha iyi koşullarda yaşamlarını sürdürebilmeleri için ücretlerinde iyileştirme yapılması gerektiğini acilen vurguladı. Üniversite mezunu kamu işçilerinin özlük haklarında düzeltilmesi gerekir. Polis, öğretmen, din görevlileri ve diğer kamu işçileri için 3600 ek göstergenin bir an önce çıkarılması gerektiğini söyleyen Gürer, üniversiteli işçilerin özlük hakları 5 yıldır verilmemektedir. Memur olmaları için gerekli düzenlemeler sağlanmalıdır. İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi mezunları bakanlığınızda ve kamuda kadroya alınmalı ve kadro açılmalıdır. TYP projesi adı altında emek sömürüsü sonlanıp tüm proje kapsamındakiler kadroya alınmalıdır açıklaması yaptı. Çırak ve stajyerlerin işbaşı yaptığına yaşlılık sigortası başlatılması gerektiğini açıklayan Gürer, çocuk ve kaçak işçiliğin sona erdirilmesi için sıkı denetim sağlanması gerektiğini aktararak Avrupa'da iş cinayetinde birinci olmak ülkemiz için çok büyük bir ayıptır açıklamasını yaptı. Evet arkadaşlar, Ömer Fethi Gürer esmeye gürlemeye devam ediyor. Bence de güzel yapıyor. Güzel açıklamalar yapmış. Gene emekliler adına, TYP çalışanlar adına, işçiler adına, memurlar adına, herkes adına güzel açıklamalar yapmış. Umuyoruz ki açıklamaları bir bir gerçekleşir. Ömer Fethi Gürer'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı iki açıklama var arkadaşlar. Bomba gibi, eğer izlemediyseniz ekranda görüyorsunuz. Onları da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.